Bayanlar baylar sevgili dostlar, Game of kanalına ve yepyeni olan bir video daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen etkinlikler falan değil, yeni gelen kodları anlatacağım, vereceğim bu kodları size videoda. Arkadaşlar öncelikle bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü ben bu videoya çok emek veriyorum. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bir adet veya iki adet Ronaldo kutusu, bir adet de şu mavi olan kutu var ya, ondan vereceğim. Ama yapmanız gereken şey Yapmanız gereken şey ailemize katılmak, yani abone olmak. Arkadaşlar lütfen be abone olun be. Bir tane abone olacaksınız. Abone olunca bir şey kaybetmeyeceksiniz. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerimiz geliyor. Diyorlar ki abi bize olmuyor diyorlar ya da kardeşim olmuyor, kod error veriyor diyorlar. Arkadaşlar bu sadece Avrupa serveri kodu oluyor. Yani Azerbaycanlı kardeşlerimiz maalesef, bak maalesef onlar alamıyorlar ama ileride inşallah onlara da kodlar gelecek. Onları da vereceğim. Takipte kalsın onlar. Bu arada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Kodların süresi dolduğunda geliyorsunuz. Yani videoyu sonradan izliyorsunuz. Diyorsunuz ki abi olmuyor ya da kardeşim olmuyor, yalan söyleme ya da atma. Arkadaşlar süresi dolunca olmaz. O zaten bilinen bir şey. Süresi dolunca olmaz. Maalesef süresi dolduktan sonra izleyenler varsa onlara şöyle diyeyim. Arkadaşlar abone olun. Yarınki her gün olun, yani pa- cumartesi pazar olan kodlardan haberdar olun. Her cumartesi pazar size kod vermeye çalışıyorum. Ben de kendim almıyorum kodları. Bu arada yalan olmasın. Kodları ben kendim almıyorum. Ben de başka işte başka birilerinden alıyorum diyeyim. İşte canlı yayınlardan alıyorum diyeyim. Ve bunları da size tekrar veriyorum diyeyim. Ee, yanlış anlaşılma olmasın, tamam mı? Şimdilik bundan hemfikir olduk. Kodlarımızın birincisi gelsin. Şimdi kodlarımızın birincisi geldi. Şimdi ikincisi gelsin. Arkadaşlar kodları durdurarak alabilirsiniz. Videoyu durdurarak alabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen bir like'ınızı alırım be. Arkadaşlar like atın, abone olun. Yarınki kodlardan haberdar olun. Abone olursanız yarınki koddan, diğer cumartesinden, diğer pazardaki koddan haberdar olursunuz.
Arkadaşlar ikinci kodu aldıysanız videomuzun burada sonuna geldik. Kodları verdim. Siz de bu hemen karşı için bir like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O yüzden kesinlikle abone olun. Beni üzmeyin arkadaşlar.
Yarınki kodları da almak istiyorsanız abone olmanız şart.
Kanalımız beş bin abone olacak yakında.
Yoksa haberdar olamazsınız muhtemelen.
Üzmeyin beni.
O yüzden abone olursanız yarınki videodan da yarınki kutulardan da haberdar olursunuz.
Abone olun. Çok mutlu edin beni. Şimdilik kendinize dikkat edin. Bir sonraki kod videosunda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Şimdilik kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Yarınki kodları almayı unutmayın. Hadi görüşürüz.